Bugün Perşembe. Çok soğuk bir hava gerçekten ama güneş var şimdi biraz. Yavrulara antibiyotik vereceğim beş gün süreyle. O yüzden Süleyman abim vermiş olduğu konservenin içerisine dağıtarak vereceğim. Beslemeye geldim. Kocabaşı veteriner hekimlikte duruyor. Klinikte. Diğer yavruları da bulaşmış. Ama antibiyotikle ve iç dış parazit yaparak geçirebiliriz onları. Veteriner hekim öyle söyledi. O yüzden onları götürmemize gerek yok. Şimdi onlara antibiyotik vereceğim. Antibiyotik aldım, iç dış parazit aldım. Konservenin içinde. Teşekkür ediyorum Süleyman abime de vermiş olduğu mama için. Arkadaşlarım beslemeye geldim. Afiyet olsun. Afiyet olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Sırtlarında oluyor nedense. Değerli. Diğer o köbüşlü yok. Bir de sürmeli yok. Onlar nerede kızım? Afiyet olsun bakalım. Doyur karnını güzelce. Doyur bakalım sen. Bugün en güzel yiyen Saçak Hanım ve değerli. Sular dondu tabi. Yeni su getireceğim. Yiyin arkadaşlar. Hızlı hızlı yemeğinizi yiyin. Sizin kardeşleriniz nerede? Üç tane daha vardı. Gelir onlar da, bekleyelim. Bak burada var fıttırık. Gel. Yedin mi oradakini? Bitirmişsin. Aferin sana. Aferin. Çok güzel bitirmişsin sen de. Bitirmeyen kimler bakalım?
Aferin sana. Ne güzel yiyorsun Salkım Hanım. Oo. Kaşlı kız da çok güzel yiyor. Kaşlı kıza da beş yıldız veriyoruz. on puan verdik kaşlı kıza da. O sırtı beyaz da güzel yiyor. İşte sırtlarından başlıyor dökülmeye. Bunlar da yeni başladığı için iç dış parazit ve Augmentin beş günlük tedaviyle geçer demişti veteriner hekim. Ben de Augmentin yazdırdım. Aldım eczaneden. İç dış parazit aldım. Şimdi onları vereceğim. Değil mi? Hadi afiyet olsun. Ben şimdi ilaçlarınızı vereyim. Arkadaşlar o diğer üç kardeşiniz nerede sizin? Güçlü, sırtı beyaz. Bugün Perşembe. Öğleden sonra sabah çok soğuktu. Kırağı vardı. Biraz bekledim buraya gelmek için. Burası da ormanın iç kısmı. Karşı tarafları Mamak. Burada da on sekiz tane kısır küpeli aşılı evladımız var. Onları beslemeye her gün düzenli geliyorum. Bugün Süleyman abim vermişti. Çok teşekkür ediyorum Süleyman abime vermiş olduğu mama için. Yiyin arkadaşlar, yiyin güzelce. Havva kül kedisini rahat bırak kızım. O da yesin. Gel kızım gel. Bak şurada var. Bak şurada iki tane, üç tane hatta boş var. Gel onları da yesen. Güzelce karnınızı doyurun. Ben buradayım. Bekleyeceğim başınızda. Hepsi bitirelim. Tamam mı? Hiçbir şey kalmasın. Süleyman abinize teşekkür edersiniz. İyi dileklerinizi iletirsiniz. Bir şekilde ulaşır ona. Gel, gel. Korkma kızım. Gel, korkma, gel. Buradayım ben. Burada kim var? Ekipten. Burada Kömür Bey ve Karamel Hanım var. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Kim mızmızlanıyor orada? Cam göz ve alnı beyaz mı? Arkadaşlar var burada, lütfen bir avuç mama için değer mi? Yani mal paylaşamayan kardeşler gibisiniz ya. Ayıp oluyor yani, bak burada boşlar var. Süleyman abin hepinize yetecek kadar gönderdi.
Bak burası boş. Bak kül kedisi yiyor sessizce. Lütfen yapmayın böyle, yakışmıyor size. Bak Kömür Hanım sessiz sessiz yiyor. Bir şey diyor mu? Sen de ye, afiyet olsun. Doyur karnını güzelce. O misafirhane nerede arkadaşlar? Bugün gelmedi mi o? Tamam gel porsuk kızım. Uyma sen ona. Uyma, uyma, uyma sen ona. Gel şu çalıyı dolaş. Sen gel şuradakini ye. Bak boş. Kül kedisinin yanında bomboş iki tane var. Burada kim var? Maske var. Yakışıklı oğlumuz var. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Arkadaşlar anneyi gören var mı? Tabii sularımız hep donmuş. Açık arazi daha soğuk. Afiyet olsun. Ye bakalım. Kül kedisini kovalamıştın oradan. Otur sen ye o zaman hepsini. Tamam mı? Lütfen. Gel, ne yapıyorsun sen orada? Afiyet olsun havacık. Ne bakalım? Doyur karnını. Gel gel yemeğini ye. Gel evladım gel. Ne dolaşıyorsun öyle? Miskin miskin. Ödevlerini yapmamış kaytaran öğrenci gibi. Ha ne buluyorsun yerden yedin öyle? Et döner mi düşürmüşler? Tamam hadi ye, geç bir tarafa. Geç hemen. Geç bir sıranın birine otur, yemeğini ye hemen.
Yani içinizde en güzel yiyen kül kedisi. Onu da her yerden kovaluyorsunuz. Heh, Porsuk kız orada bir yer bulmuş. Gel kızım gel, şurası boş bak. Şurada Porsuk'un yanındaki şey, yanındakiler boş. Arkadaşlar anneyi gören oldu mu? Bugün ben de görmedim. Eğer gelirse söyleyin, oldu mu? O da yesin buradan. Benden sonra gelecek olursa. Aşağı yuvanın oraya da o kaş çam ağacının oraya da götüreyim ben. Orada yuva var. Onun içine koyuyorum kalan mamaları. Bu da bizim Havva Hanım kızımız. Afiyet bal şeker olsun bakayım Havva. Havva'nın ismi de Filistin'de burada bir tıp öğrencisi vardı. Hala arkadaşımız. İngilizce Hacettepe tıpta okuyordu. O ara sıra bana yardım ediyordu. Havva'nın büyümesine çok yardımcı oldu. Onu da küçücükken almıştık Sürmeli'nin yanında. O İngilizce ve Arapça konuştuğu için bunu hep Iva, Iva, Iva diyordu. İngilizce konuşuyorduk o zaman. Iva, Iva. Onlar da bizde Havva. Adam and Eve var ya, oradan geliyor zaten. Orijinal ismi Eva ama bizlerin kullandığı Havva. O yüzden ismi Havva Hanım kaldı. Arkadaşlar şu var kaldı bak. Yemiyorsanız toplayayım. Alnı beyaz. Doydun mu? Çok teşekkür edin Süleyman abinize. Ben de teşekkür ediyorum. Tamam mı? Kalan mamaları topluyorum. Onları da aşağı yuvanın içine koyacağım. Çok teşekkür ediyorum Süleyman abime verdiği mama için. Burası da ormanın iç kısmı. Burada on sekiz tane arkadaşımız var. Tamam, maske dokunma. Maske bırak sen ona bulaşma. Bunlar da zeytin ve kömür kardeşlerimiz. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Kardeş kardeş yiyorlar.